Ne bileyim, arkadaş oynasın.
Şimdi şöyle bir anlaşma yapalım Yaratık Bey. İlk önce ben seni göreyim, olur mu?
<laughs> İlk önce ben seni görüyorum. <laughs> Al gördün. Nasıl kaçıyor bak.
Bence geliyor.
<laughs> Nasıl erkeksi çığlıklar atıyor ama. Gel gel gel.
İşte burası Türkiye'nin en <laughs> İşte burası Türkiye'nin en, en tehlikeli mahallesi, bak konuşamıyorum. Okulda çok kitap okuttular bana. Buna ne diyor? Oh my god Bremen. What is this?
O ne lan öyle?
You gonna pupiş.
Oha.
Aa, deniz polisi.